Bu cihaz, ESP32 tabanlı bir sistem üzerinde çalışan ve aşağıdaki özellikleri entegre eden kapsamlı bir IoT çözümüdür. Mobil ağ iletişim teknolojisi, GSM modülü ile SMS, DTMF ve veri iletimi. Konum takibi ve hız ölçümü, GPS modülü ile araç veya cihazın anlık konum ve hız bilgisinin izlenmesi. Çevresel izleme, DS18B20 sensörüyle sıcaklık ölçümü ve batarya voltajı takibi. Motor ve ısıtma kontrolü, motor başlatma, ısıtma işlemlerinin otomatik ve güvenli bir şekilde gerçekleştirilmesi. Uzaktan kontrol ve bildirim, SMS komutları ile rölelerin kontrolü, sesli geri bildirim ve Firebase entegrasyonu ile gerçek zamanlı izleme imkanı. Kullanıcı bu cihaz sayesinde hem aracın ya da sistemin konumunu ve hızını hem de içindeki sıcaklık, batarya durumu gibi kritik verileri anlık olarak takip edebilir. Ayrıca SMS veya DTMF komutları ile uzaktan müdahale ederek kontrol sağlayabilir. Bu da hem güvenlik hem de operasyonel yönetim açısından çok yönlü ve kapsamlı bir kontrol imkanı sunar. Tarstek Oto modülünün montajının ardından kullanıcısı, Tarstek Bilişim ve Otomasyon Sanayi ve Ticaret Limited şirketi, firmasının geliştirdiği bu modülü firmanın kendi uygulaması Tarstek üzerinden kullanabilecektir. Tarstek uygulaması ile aracın birçok elektronik özelliğini uygulama aracılığı ile kullanabileceği gibi, uygulama içerisindeki firmanın geliştirdiği yapay zeka modeliyle yazılı veya sesli olarak araç yönetilebilmektedir. Bu yapay zeka modeli, kullanıcısı adına 7/24 aracı takip ederek gerekli durumlarda kendisine bilgi verme veya istenirse otonom yönetim seçeneğini de kullanıcısına sunmaktadır.